Arkadaşlar şu an saat 20.57. Yeni bir konu demeyelim de bu gerçekliğin ne olduğunu, neler olduğunu, her satanistin siyahlar mı giyindiğini, gotik takıldığını, aslında satanizm nedir, ne değildir, Türkiye'de satanizm var mıdır, yok mudur? Bunlardan bahsedeceğim. Satanizmin gerçeklerini bir enkiyan olarak size açıklamaya çalışacağım. Bu videoyu da premier olarak çektim. Şu an 20.03.2023, 21.03.2023'te yaklaşık tahmini söyleyeyim 15-20 ila 25 dakika boyunca hem kendimden bahsedeceğim. Ne oldu, neden oldu, nasıl oldu, nasıl girdim, satanizm nedir, enkiyanlık nedir, paganlık nedir? Bunları anlatmaya çalışacağım. Hani ben satanisti, işte ben satanizmin önderliğini yapıyor diyen kişileri de hep birlikte burada konular başlığı altında inceleyeceğiz. Doğrularını ve yanlışlarını tek tek anlatmaya çalışacağız. Anlatmaya çalışacağım. Hani yıllar oldu, yaklaşık 10 yıldan beri sessizliğim devam ediyordu. Hani bir şeyler verdiğime inandığım, bir şeyler anlatmaya çalıştığıma inandığım için yeterlidir dedim. Ama hani aramızda ya da aramızda sızan bazı işgüzarlar tarafından yeniden bu inanç sistemi, satanizm ya da enkiyanlık demeyelim de hepsinin bir toplam olan paganlığı ya da politeizmi tekrardan doğrularıyla anlatmaya çalışacağım naçizane. Ve bir video serisi şeklinde olacaktır bu anlattıklarım. Daha sonra yeniden bir sürece girer miyim, girmez miyim bilmiyorum ama en azından yapacağım bu video serisi sizlerin her hangi inançtan olursanız olun, sizlerin bir başucu kitabı olarak kalacağına eminim. Şimdilik hoşça kalın, görüşeceğiz tekrar.